Tamam boyunca. Günaydın, günaydın.
Gün o.
Gün... <laughs> Bugün günlerden çarşamba. New York'u bitirmemize çok az kaldı.
Bitti aslında neredeyse.
Daha dursun aynen. Çılgınlar gibi bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Öğle yemeği. Brunch, lunch bu artık.
Evet.
Lunch, brunch bile değil.
Bunun sol bacağından yakalayacağız bu sabah.
Evet, bugün bayram.
Bayram özel kahvaltı. Görüşmek üzere orada.
Parçala bakayım. Parçalama da yani. Çok heyecanlı mısın? Bir de turşumuz var şeyde şu anda. Şeyda kafayı yiyecek. O kadar açız ki bu arada saat şu anda on iki buçuk ve dün akşamki o dumplinglerden beri hiçbir şey yemedik. Onu da beşte falan yedik herhalde biz. Ve bon appetit.
Yiyorum.
Çok heyecanlı.
Ne? O güzel. Hmm.
Hmm.
Hmm. Bellissimo. Çok güzel.
Hiç benlik değil bunu yemek.
Hayatımda yediğim en güzel şey.
Biz çok beğendik. Geri kalanını çekmek istemiyorum galiba. Şimdi köpek kafesine gidiyoruz.
Ha? Bir tane var ne?
Espri, esprim kaçtı.
Köpekliymiş bu. Ben, ben nereye yaslansam burada diyor ki iyi oraya işiyorlar.
<laughs> Ama işiyorlar.
Biliyorum çok güzel. Mesela bilmiyorum.
Oreo gibi ne bu? İçindeki şey.
Çikolata parçası.
Oraya var içinde. Kardeşim damak tadı deyince göstermiyor mu?
Oha! Oreo Hunter. Ben hiçbir şey anlamam ama Oreo'yu asla <laughs> kaçırmam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama o
Bence bundan iyisi yoktur New York'ta. Ben öyle söylüyorum.
Leveğini yemeden de konuşulmaz.
Çok güzel.
Sonunda Şeyda'ya e, Nata, Türkçesi belem turtası yedirtiyoruz. Şöyle göstereyim. Üç tane aldım.
Bence çok büyük bir hata bu arada. Ama bir kere. Güzel.
Gerçekten çok güzel tat. Tamam, sen mola ver biraz.
Opa, böyle.
Şundan da bu o yüzden. Şimdi Financial District'e geldik. Şeyda'ya buraları gezdireceğim ama öncesinde biraz yorulduğumuz için mola verelim dedik. Eataly'nin bu daha her vlogumda övdüğüm krem espressosunu Şeyda'ya da denetmek istedim. O pizzalarda çok aklı kaldı ama
Vallahi ya, sinirim bozuldu biraz. Çok, onu çok...
daha daha geleceksin.
Tamam, ben acıktım galiba.
Tamam. Onu da yeriz. Yiyelim dedim zaten, istemedim. Çok kararsız. Her şeyden her an yemek istiyor. Bugün yani bu. Nasıl?
Güzel.
Espresso tadını alıyor musun?
Evet. Sadece çok fazla şeker parçacığı var içinde.
Ha?
Köpürtülmüş gibi.
Öyle yapalım.
Hmm.
Evet. Yerimiz değişti. Karnım şey oldu.
Cebindekileri <laughs> çıkart bakalım. Ha.
Biz focaccia, margarita, focaccia üstü margarita pizza aldık. Şimdi onu yiyeceğiz. Aradan sadece geçen vakit üç dakika falan.
Bir dakika, bir dakika.
İyi ki buraya koymuşum da sağ Bu yeni ısrar olarak ısırılır mı?
Bunu ben yiyeceğim galiba.
Ha?
Yarım al.
Nasıl?
Güzel.
Wow, harika değil. Ama öyle.
Bol biraz.
Kolay.
Şimdi Şeyda ile Rockefeller Park'a geldik. Günü batıracağız. Karşımız bulutlu birazcık ama deneyeceğiz. Keyifli. Biraz yorulduk.
Oh.
Çok çok yürüdük bugün de yine. Ama bitti.
Bakayım hemen hemen bakıyorum.
Manhattan, Manhattan'ı bitirdik artık. Yarın Brooklyn'e geçiyoruz. Yarın bütün gün Brooklyn'de olacağız.
on dokuz bin beş yüz.
Bak mesela Cuma'ya bir şeyimiz kalmadı. Gideceğimiz yani böyle must see'lerin yüzde doksanını gördük. Cuma biraz daha keyifli işte geçer.
Birazcık yürüme derdi
Hayır canım, yürüme, New York'ta yürümeden bir şey yapmak mümkün değil ki.
Hi.
<laughs> Bir tane bir çocuk bir...
Diş etlerim beyazlamış.
You want me to take the picture for you guys?
Temiz.
No, thank you. Thank you. Hadi gülümse. Yani ben video çekiyorum ama.
Ben biraz korkmaya <laughs> başladığımdan dolup gidiyorum sürekli.
Bugün şeyde açık korkunç bir gün.
Ölü gördüm.
Neyse. Ölü falan görmedim. Ay sen doktorsun ya.
Ölü görmedim. Daha kötü. Ölünün ayakkabılarını gördüm.
No, no, thank you. We're just taking video. Thank you very much.
Herkesin de çok iyi olasın düşündüm.
<laughs> Büyük ihtimal şey tekrar sizi çekin, biz de sizi çekelim.
Ay ya da şöyle.
Diş etlerime bakma.
Ha! Bak ya gözlükten de mi belli oluyor ya? Allah'ım. Şeyda.
En sonda.
Dumbo'dayız. Bu iki bina arasındaki köprü Manhattan Bridge.
Neydi adı? Ha. Quiz yapıyorum Şeyda'ya.
Yokmuş gibi hiçbir şey.
Şimdi e, Time Out Market'e geldik. Biraz sıcak hava, o yüzden yoruluyoruz ekstra. Zaten yorgunuz bir haftadır. <laughs> Yoksa başka hiçbir sebebi yok. <laughs> E, donatımızı aldık.
Kesiyorum.
Evet. Kesiyorum.
Kesiyorum.
Taste test.
Kameradan çıkmadan. Not al.
Şimdi saat yedi buçuk. Saatlerimiz yedi buçuğu gösteriyor. Williamsburg'a geldik. Biraz, e, burası benim en sevdiğim mahalle New York'taki. Şeyda'nın da çok seveceğine emindim. Sen de videodasın. Şeyda'nın da çok seveceğine emindim.
Çok güzel.
Ve evet, çok sevdi. Sakin. Hem sakin hem hareketli. Bence tam ideal.
Sessiz, daha sessiz.
Evet.
Daha güzel, daha.
Herkes kendi halinde.
Ağaç kokuyor.
Evet, çok fazla ağaç var. Yollar bir tık daha geniş ve işte çok kalabalık değil. Hani turistik çok bir mekan yok açıkçası. Çok güzel yerler var ama turistlerin mutlaka görmesi gereken diye bir pit stop değil.
Ay, genel olarak mahalle güzel.
Evet. Şimdi yürüyoruz sağda solda. Sonra party. <laughs> Bugün kapanış partisi var. Şeyda'ya veda partisi düzenliyorum. <laughs>
Odamda uyuyacağım. Aa, bu park çekiyor.
Evet. Beyzbol oynuyorlar bunlar. Bak sola bak. Burada Williamsburg'daki Domino Park'ta Şeyda'ya hızlı geçelim. Şeyda'ya e, gün batımı izletmek istiyorum.
Oha.
İzleyebilirsek. Sonra da İtalyan restoranı hakkında kafam karışık.
Hi.
Ben yiyorum.
Hop.
Ne yapıyorsun ya?
Ya alkolü bitirmeden yersem sonra alkol içip ağzım tadı kötü olacak. Niye yedim?
Çünkü sen bir anda başka bir sürü her şeyi yapmaya başladın.
Bir saniye bekleyeceksin ama.
Nora, do it again.
I love food.
<laughs> Take two.
I have to own you your coffee. Wait, wait, wait. All right.
Let's go to Starbucks. Now, come on. You owe me.
Who wants to go?
You owe me. Come Up.
Who wants to go?
Frankie'miz gidiyor. Frankie. Frankie. Say bye bye.
Bye bye.
Evet, taste test. Şeyda'ya New York'ta dondurma denemesi yaptırıyoruz. Ay hiç bu kadar konuşamadığım da olmamıştı. Nasıl? Çok güzel mi? Etkilenmiyorsun hiçbir şeyden sen de.
Katz's Delikatessen'den etkilendim gayet de. Bu ne şimdi? Caz mı bu? Yakalandım. <laughs> Yapma.
Bugün Shadow'umuzun son günü. Son kez tadılması gereken yemekler ve tekrar yenilmesi gereken tatlılar gibi hızlıca bir tur atıp havaalanına geçeceğiz. Sonra ayrılacağız ve bütün arkadaşlarım da gittiği için de ben yalnız kalacağım. Bu vlogu o kadar mutsuz bitireceğim ki. Of. Bugün sabahtan beri aşırı stresiz, neden bilmiyorum. Dün, dün, dün de hiç gayretsiz gezdik ama yani dün hiçbir turistik aktivite yapmadık.
<laughs> Hiç umurumuzda değil.
Ay makarnamız geldi. <laughs> Oha, ne kadar güzel gözüküyor. Biraz bana yaklaşsana. <laughs>
Gel yan yana oturalım da şöyle. Abi ben İtalyanlar çok değil bu arada.
Sen... Yok yok, ben böyle öyle sanmıştım. Kendimi kapatmıştım sobanla da onu diyorum. Ay çok güzel gözüküyor.
Evet.
Evet.
Gezimizin enlerine geldik. Çok yorulduk. Şu an trendeyiz. Havaalanına gidiyoruz.
Çok uykum geldi.
Benim de Türkiye saatine geçiş yaptık bile.
Evet ben
Kendine bakma, şuraya bak. <laughs> Ya da bana mı bakıyorsun?
o, sana da bakıyorum. <laughs> Şimdi burnundaki çimi.
Evet, şimdi soruyorum.
Şuraya mı bakıyorsun? Tamam mı?
Evet, şu yeşil ışık. New York'ta en sevdiğin yer. En sevdiğin park. Önce. Bir sürü park, bütün parklara gittik neredeyse.
Bryant Park.
Bryant Park. En sevdiğin müze diyeceğim.
Net.
Okay. Peki en sevdiğin aktivite yaptığımız? İlk gün gittiğimiz gece kulübü.
Ee, en sevdiğim aktivite yaptığımız yemek yemek.
Hangisi ama mesela?
Katz's deli.
Cats.
<laughs> Katz's çok güzel.
Peki bir daha gelsen ilk gideceğin yer?
Chelsea.
<laughs> Chelsea Market. Ee,
Yok yok dur o değil. Dur. İ- İlk gideceğim yer geldi. Bryant Park'a gidelim.
peki en sevdiğim, en sevdiğin arkadaşım?
Hmm, şey. La Laura. beş saniye falan gördüm ama çok tatlıydı.
Lara. <laughs> um,
Which side tickets?
hey, can I ask you a question? Havalimanına geldik.
Ay ben foto çekiliyorum.
Ben çekeceğim ama. Havalimanına geldik. En sevdiklerimiz yarım kaldı. Senin New York hakkındaki son bir düşüncelerini alalım.
Hmm, güzeldi. Çiş kokuyor.
<laughs>
Güzel, çok kalabalık. Çok şehir şehir. Çok farklı.
Ama sevdim.
Sevdim.
İnsanların, yani insanlarını sevdim. Ya, daha doğrusu ama yani farklı ne açıkla bize
Ya çok farklı. Yani yaşamak için sevmem. Mesela yaşar mısın? Asla yaşamam. Asla. Ama hani görünmek için güzel bir yer bence.
Ben yaş. Neyse tamam. O zaman Şeyda'yı şimdi uğurlayacağım. Ve yani aslında bu sefer evet bunu söyleyebiliriz ya. Çok uzun süre ayrı kalmayacağız bu sefer. Ben de yani sır değil de yok sır değil de kimse bilmediği için.
Ha bu sır. Sen sürpriz mi yapacaksın insanlara? Evet.
Neyse vedalaşalım. İyi ki geldin.
Ya duygulanırım öyle yapma.
Evet, bütün arkadaşlarım da gitti.
Hmm.
O yüzden arkadaşıma iyi bakın.
Kime dedim bunu? Ozan mı? Ozan yani sadece.
Ozan. Görüşürüz.
Vardı.
Kapat bakalım.
Bye.
Bak, kamerayı pat yap. Pat yap.
Vurmak istemedim.
<laughs>